Selamünaleyküm arkadaşlar. Nazlım Mutfağa hoş geldiniz. Evime hoş geldiniz. Hepinize sevgiler, selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yine çayımızın, kahvemizin yanına çok güzel bir tuzlu, mahlepli kurabiye yapacağız inşallah. Hep birlikte beraber hem yapacağız hem izleyeceğiz inşallah. Öğreneceğiz bilmeyecek, bilmeyen arkadaşlarım. Malzemelerimiz arkadaşlar. İki tane yumurtamız var. Yumurtamızın birinin sarısını bu şekilde ayırıyoruz üzerine sürmek için. Sevgili izleyicilerim, yavaş yavaş anlatacağım. İyice dinleyip görmeniz için şöyle bir yemek kaşığı sirkemiz var arkadaşlar. Bir çay bardağı sıvı yağımız var. Sevgili izleyicilerim, yüz yirmi beş gram oda ısısında yumuşak margarinimiz var. iki yüz elli gram margarini ortadan tam ikiye kestim ve şöyle mikromda hafifçe ısıttım arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi tepsime koyuyorum. Margarinimiz var. Tabii ki üzerine koymak için susamımız var arkadaşlar. Bir paket, pardon, bir kabartma tozu paketin hepsini kullanmayacağız arkadaşlar. Buradan şöyle kaşığım içerisinde duruyor. Bir tatlı kaşığı kullanacağız sadece. Bir bardak yoğurtumuz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle bir tatlı kaşığı toz şekerimiz var. Bir tatlı kaşığı mahlepimiz var. Bir çay kaşığı da tuzumuz var sevgili izleyicilerim. Malzemelerimizin hepsi bura. Normalde üç su bardağı olarak da üç üç buçuk arası un kullanacağız. Her zamanki ölçüsü. Ama yumurtanızın dediğim gibi her zaman iriliğine, ufaklığına göre un miktarı fazla alabiliyor. Onun için arkadaşlar kesinlikle hamurumuz çok sert olmayacak. Çok cıvık da olmayacak. Normal orta yumuşaklıkta olacak arkadaşlar. Eğer hamurumuzun ununu fazla korda sert yaparsanız o zaman da kurabiyemiz dağılır. Kolay şekil almaz. Piştiği zaman da çok dağılır arkadaşlar. Bu da püf noktası. Şimdi kurabiyemize başlayacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı, bereketli olur inşallah. İzleyenlere de, yiyenlere de. Arkadaşlar şimdi bir çay bardağı şöyle gördüğünüz gibi sıvı yağımı ekleyeceğim. Yoğurdumu ekleyeceğim arkadaşlar.
Yoğurdum böyle biraz sulu tarafından arkadaşlar, gördüğünüz gibi yumuşak bir yoğurt, yani çok katı bir yoğurt değil. Şimdi yoğurdumu da ekledim. Boşalan malzemelerimi de kenara alayım arkadaşlar. Elimde kalabalık etmesin. Sirkemizi de ekliyoruz sevgili izleyicilerim. Bir kaşık burada sirkemiz var. Yemek kaşığıyla tam dolu arkadaşlar. Zaten açıklama bölümüme de inşallah yazacağım malzemelerimin hepsini. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle güzelce bütün malzemelerimizi iyice karıştıracağız. Yumuşacık bir hamurumuz olacak inşallah. Yapımı çok kolay. Her zamanki yaptığım tarif arkadaşlar. Şurada unum var arkadaşlar. Unumu da tam ölçerek koyacağım sizlere ki de. Şimdi bir bardağını ekliyorum sevgili izleyicilerim. Dediğim gibi yumurtanın büyüklüğü küçüklüğü çok fark ediyor sevgili arkadaşlar. İkinci unumuzu da döküyoruz. Mahlebimizi, şekerimizi, tuzumuzu da unumuzun üzerine ilave ediyoruz. Ve tekrardan güzelce karıştırmaya başlıyoruz. Üçüncü unumu da hatta koyacağım ve ondan sonra kıvamına bakacağım arkadaşlar. Yani aldığı kadar yumuşacık bir hamur olana kadar ekleyebilirsiniz. Fazla yapmak isterseniz de malzemeyi artırıp bir kat daha çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Yazacağım malzemeleri.
Bakın sevgili izleyicilerim. Şimdi tabii ki biraz daha un ekleyeceğim. Bu malzemelere ne kadar un aldığında birlikte göreceğiz. Bardağımızın büyüklüğüne göre de fark ediyor arkadaşlar. İstediğimiz kıvama gelene kadar arkadaşlar un ekleyebilirsiniz. Şöyle kenarlarından da toplayacağım. Evet sevgili izleyicilerim, hamurumuz gördüğünüz gibi istediğim kıvama geldi. Şöyle şu kenarlarında kalan unları da toplayacağım. Tepsimizde şöyle. Bakın arkadaşlar. Öyle bir güzel hamur oldu ki de bunu istediğiniz şekilde artık verebilirsiniz yani. Arkadaşlar dediğim gibi tekrar söylüyorum. Bardak ölçüsüne göre, yumurtanın büyüklüğüne göre, yoğurdunuzun sulu sulu olmadığına göre yani değişebilir. Onun için püf noktası olarak yani hamurumuz bu malzemeleri koyduktan sonra hamurumuz bakın şu yumuşaklıkta böyle istediğimiz şekile, elimize de yapışmayan böyle çok güzel yumuşacık bir hamur olacak arkadaşlar. Ben yine de söyleyeceğim tabii ki. Unum burada, bu bardağımla arkadaşlar, bu bardak geniş ama küçük. iki yüz milimlik bardak. Bundan da dört buçuk bardak un koydum arkadaşlar. Şöyle size gösterdiğim gibi hamurumuz tamam artık. Tepsimize fırın kağıdımızı koyduk ve şekil aşamasına bakın geçeceğiz inşallah.
Evet arkadaşlar, şimdi hamurumuzu şöyle küçük küçük alıp bakın şekillendirmeye başlayacağız inşallah. Kendinizin tabii ki değişik değişik, hatta çocuklarınızla bile yapabilirsiniz. Sevgili izleyicilerim, benim torunlarım yok bugün, olsaydı bana bırakmazlardı zaten. Şöyle birkaç şekilde yapacağız inşallah. Böyle tepsimize de dizeceğim arkadaşlar. İsterseniz bıçakla da şekil verip kesebilirsiniz. Bakın arkadaşlar, böyle üzerinde daireler çevirip şu şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi ben hepsini sizlere sırayla göstereceğim inşallah. Şöyle alacağım. Ceviz büyüklüğünde alıyoruz sevgili izleyicilerim. İlla yani bir şekil olacak diye bir şey yok. Ceviz büyüklüğünde arkadaşlar hepsini ceviz kadar alıyorum ve değişik şekillere vereceğim. İnanın çok lezzetli, çıtır çıtır. Şöyle açarken arkadaşlar dikkat edeceğimiz nokta, her tarafını aynı hizada açarsak aynı incelikte her tarafı aynı olur. Bir tarafını kalın, bir tarafını inceltirsek o zaman arkadaşlar bakın bir bu taraftan böyle uçtan kıvırarak götürüyorum. Bu tarafı da terse çeviriyoruz arkadaşlar. Ve şöyle bakın sonuç böyle bir şeklimiz oluyor. Hepsinden ayrı ayrı üçer, dörder, beşer yapacağım.
Kıyır kıyır ağzımızda ezilen, böyle dağılan muhteşem bir kurabiyemiz olacak arkadaşlar. Bakın bunu da böyle tutuyoruz arkadaşlar. Şunu şuraya bastırıyoruz. Şöyle havada arkadaşlar üzerinde çeviriyoruz. Bakın şimdi kendi düşüyor ve kurabiyemiz bu şekil alıyor. Sevgili izleyicilerim, tekrardan bir daha göstereceğim size şimdi. Fazla zamanımızı almamak için. Evet arkadaşlar, havaya kaldırıyoruz. Şu ucunu böyle burada tutuyoruz. Üzerinde daire gibi böyle kendi ekseni etrafında döndürüyoruz. Şu sonuncuyu da burada üstüne yapıştırıyoruz ve bu şekilde şekil veriyoruz arkadaşlar. Buna da bu şekil veriyoruz yani. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Dediğim gibi saç örgüsü yapabilirsiniz. Bakın sevgili izleyicilerim. Şöyle ucunun fazla gelenini tabii ki kopartıyorum. Düzgün durması için ve kurabiyemize bu şekilde veriyoruz. Evet arkadaşlar. Şöyle şekillerimize devam ediyoruz. Şöyle incecik açıyoruz arkadaşlar bunu. Simit şekli vereceğiz buna da. Şöyle iki ucunu getiriyoruz. Bakın arkadaşlar. Şurayı kapağı yapıştırıyoruz. Ve burayı yukarıya, bu tarafı aşağıya ters şekilde şöyle kıvırıyoruz. Bakın. Sonra da arkadaşlar şu ucunu getirip burada birleştirip şöyle elimizle yapıştırıyoruz ve buna da böyle açma şekli veriyoruz arkadaşlar. Bütün şekilleri şimdi zaten sizlere tepsime dizdikten sonra da göstereceğim. Tabii ki yapılışını göstereceğim sizlere. Yapılışını göstermem daha önemli yani.
Şöyle arkadaşlar, bunu böyle yapıyoruz. Bakın. Şu altta ucunda birleştiriyoruz. Bakın sevgili izleyicilerim. Piştiği zaman şekilleri daha güzel ortaya çıkacak inşallah. Şimdi bir tane daha yapayım aynısından. Her tarafını aynı kalınlıkta açmaya çalışalım. Arkadaşlar bu katı bunun üzerine atıyoruz. Şu iki ucumuzu aşağı tarafta şöyle birleştiriyoruz arkadaşlar. Çok kolay. Bakın. Buna da bu şekili veriyoruz. Sevgili izleyicilerim. Şimdi sizlere kalp şekli yapacağım bir de. Şöyle arkadaşlar biraz daha incelteyim. Dediğim gibi ne kolayınıza geliyorsa o şekilde yapabilirsiniz. Şurayı şöyle tuttuğumuz zaman kalp şeklini veriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde istediğiniz gibi yapabilirsiniz sevgili izleyicilerim. İlla böyle olacak, şöyle olacak diye bir şey yok. Önemli olan hamurumuzun kıvamı o kadar da güzel, o kadar da yumuşacık bir hamurumuz olmuş sevgili izleyicilerim. Bu ölçüden şaşmayın derim hepinize. Muhteşem lezzetli yani.
Bakın arkadaşlar. Şöyle bir şekil. Kurdele şeklinde. Bu da böyle çok kolay yapılan bir şekil sevgili izleyicilerim. Evet sevgili izleyicilerim, gördüğünüz gibi tepsimin içerisine bütün kurabiye şekillerimi yaptım, sığdırdım. Böyle piştiği zaman da göstereceğim sizlere arkadaşlar. Şöyle değişik şekillerde yaptım. Dediğim gibi önemli olan hamurun, malzemelerin ölçüsü, miktarı arkadaşlar. Yaptığım şekilde yazacağım inşallah. Şöyle bir parçada hamurum kaldı arkadaşlar. Tepsime doldurdum böyle. Bunu da başka bir şeye kullanacağım inşallah, değerlendireceğim. Şimdi arkadaşlar ayırmış olduğumuz, bakın, yumurtamızın sarısına bir yemek kaşığı sıvı yağ ekledim ve şimdi bu kurabiyelerimizin üzerine hepsini yavaş yavaş şöyle şu şekilde süreceğiz sevgili izleyicilerim. İnşallah yaparsınız, denersiniz. Dediğim gibi çok güzel bir tarif, çok güzel bir malzemelerin aynı ölçüsünü kullanırsanız, eğer artırmak isterseniz de iki katına ölçüleri çoğaltabilirsiniz. Yine garantili, yine denenmiş. Arkadaşlar benim kanalımda hiçbir denenmemiş tarif bulamazsınız. Çünkü ben bütün tariflerimi deniyorum, yapıyorum, beğeniyoruz. Ondan sonra da sizlere çekim yapıyorum. Kimsenin malzemesiyle dalga geçip oynamaya gerek yok arkadaşlar. Yani yaptıktan sonra güzel olmadı, malzemem boşa gitti dedikten sonra hiçbir kıymeti yok. Benim için hiç yapmasam da olur yani o zaman. Onun için rahatlıkla yapacağınız, deneyeceğiniz bir tarif sevgili izleyiciler. Allah'ıma çok şükür. Şimdiye kadar arkadaşlar dört yüze yakın videom var.
Hiçbirinden öyle bir kötü yorum almadım. Hiçbirinden de bir kötü hani açıklama. Bu da güzel olmadı, yaptık, denedik, malzememiz ziyan oldu diye hiçbir yorum duymadım. Çok şükür ya Rabbime. Sevgili izleyicilerim, dediğim gibi denemeden benim kanalımda hiçbir tarifi bulamazsınız. Kendi beğenmediğimiz, yemediğimiz, denemediğim hiçbir tarifle ne uğraşıyorum, ne yapıyorum, ne de çekiyorum arkadaşlar. Kendimizin yediği, beğendiğimiz şeyleri sizlere çekim yapıyorum. Şimdi arkadaşlar böyle üzerinin susamına geçeceğiz. Şöyle elime alacağım biraz. Gözümden çok küçük çıkıyor. Onunla oynamayayım. Şöyle bakın kurabiyelerimizin üzerine şu şekilde her taraflarına, isterseniz, seviyorsanız daha da bol koyabilirsiniz arkadaşlar. Evet sevgili izleyicilerim. Bu arada iki yüz dereceye fırınımı açtım. Şöyle yüz seksene alacağım. Sıcak fırınımıza yüz seksen derecede kurabiyelerimi pişirmeye götürüyorum. Ondan sonra da inşallah piştikten sonra sizlere tekrardan döneceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mahlepli tuzlu kurabiyelerimiz fırından çıktı. Mis gibi kokusu sardı mutfağımızı arkadaşlar, inanın. Öyle bir güzel olmuş ki de şöyle sizlere göstereceğim. Bakın, altı da üstü de kızarmış. Şöyle koparttım zaten kenarından ben. Yedim, bir tadına baktım. İnanın çok beğendim. Süper bir lezzet. Yani hepinize arkadaşlar tavsiye ettiğim bir tarif. Şöyle tepsimi kenara alacağım. Sizlere servis tabağıma şekilleriyle birlikte göstereceğim inşallah. Şöyle arkadaşlar, bunlar Şu şekilde yaptım. Dediğim gibi değişik şekillerde yaptım. Bayağı bir beş altı çeşit şeklimiz oldu. Arkadaşlar şunlar var. Bakın yakından göstereyim. Şöyle şeklimiz var arkadaşlar. Bu da çok güzel olmuş. Muhteşem bir görüntüsü var. Lezzeti de zaten olay olmuş arkadaşlar, dediğim gibi. Şunlar var arkadaşlar. Hepsinden şöyle yuvarlak yuvarlak yapmıştım. Şunlar var arkadaşlar. Böyle kuş gözü gibi kalpli arkadaşlar. Modellerimiz var, şekillerimiz var. Yani bunlar var arkadaşlar. Böyle yapmıştık. Yani hepsi birbirinden ayrı güzel, ayrı bir lezzet olmuş sevgili izleyicilerim. Şöyle hepsinden şu simit şeklinde olan arkadaşlar, açma şeklinde olan, piştiği zaman o kadar bir güzel olmuş. Yani ayrı bir güzellik olmuş hepsi. Dediğim gibi önemli olan hamurumuzun güzel yoğrulup tarifinin, malzemelerimizin güzel ayarlanması. Evet sevgili izleyicilerim, şöyle göstereyim yine de. Yapanlara, yapacaklara hepinize afiyet, şifalar olsun. Başka bir videolarda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, hayırlı, huzur dolu günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.